Antalya'da madde bağımlısı olduğu öğrenilen bir genç, metruk bir evde ölü olarak bulundu. Olay, saat on yedi otuz sıralarında Muratpaşa'ya bağlı Yeşildere bin yetmiş bir sokak üzerindeki tek katlı metruk evde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, metruk eve gelenler içeride bir kişinin hareketsiz yattığını gördü. Durumun yüz on iki acil çağrı merkezine bildirilmesinin ardından olay yerine gelen sağlık ekipleri, yerde yatan kişinin hayatını kaybettiğini belirledi. Polis ekipleri, üzerinden Mahsun O adına kimlik çıkan gencin ölümüne ilişkin inceleme başlattı. Gencin cenazesi, kesin ölüm nedeni belirlenmek üzere Antalya Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı.
Görüntü, görüntü o yönde.